Örgütler var. Yani Irak'ın kuzeyinde Sincar, Kandil'e yönelik sık sık terör örgütü P K K'ya yönelik de operasyonlarımız oluyor. Başika'da etkinlik göstermeye çalışan hangi örgütler, hangi terör örgütleri var? Bununla başlayalım Sayın Başbuğ.
Aslında Fatih Bey, yani hiçbir şey tesadüf değil. Ben haberin başında dikkatle dinledim sizi. Yani uzmanların bugün bu olayla ilgili yaptığı değerlendirmede Türkiye'nin esas hedef alındığını ifade ettiniz ki çok doğru bir tespit. Burada bizim Başika üssümüzün hedef alınmasının dolaylı ve doğrudan birçok nedenleri var. Bir, Başika üssü sizin de ifade ettiğiniz gibi Musul'un on iki kilometre kadar, yirmi kilometreye yakın bir mesafede kuzeydoğusunda yer alan çok kritik bir bölge ve e, bu bölge bugüne kadar hep eğitim maksatlı kullanılan bir bölgeydi. E, ve amaç neydi? DAEŞ'e karşı yürütülen o mücadelede hem e, peşmergelere hem de o e, IŞİD karşıtı güçlere eğitim vermek üzere kurulan, iki devletin karşılıklı anlaşmasıyla kurulan bir üs bölgesiydi. Ve defalarca e, tehdit aldı, defalarca saldırıya maruz kaldı ama e, ilk defa o, e, o bölgede e, bu denli e, böyle haddi aşan bir saldırıyla yüz yüze kaldık ve şehidimiz var. Allah nur içinde yatırsın. Yaralı yavrumuz var. Allah acil şifalar versin. E, bir saldırı gerçekleşti. Ancak e, bu saldırıyı münferit bir saldırı olarak okumak bana göre eksik olur. Meseleyi e, anlama açısından. Zira Erbil Uluslararası Havaalanı'na yapılan saldırıyla Başika üssüne yapılan saldırı aynı odaklar, aynı merkez tarafından planlı olarak e, yap, e, yapılan bir saldırı olarak algılanmalı ve okunmalı. Hatta bugünkü Bağdat'ta o meydana gelen o patlamayı da ben bu denklemin içerisine dahil edebilirim. Çünkü burada esas amaç Türkiye'nin bölgede yürütmüş olduğu terörle mücadele faaliyetlerine sekte vurdurmak. Nedir derseniz bu faaliyetler? E, ben hemen Sincar adres verebilirim. Zira önümüzdeki süreçte üstüne çokça konuşacağımız Sincar bölgesiyle yönelik bizim hem diplomatik hem de askeri alanda yürüttüğümüz birçok faaliyet var. Ki bu diplomatik faaliyetlere şöyle bir başlık açabiliriz. Ee, Irak merkezi yönetimiyle ama aynı zamanda Irak Kürt bölgesel yönetimiyle yakın zamanda hem Savunma Bakanımızın hem Dışişleri Bakanımızın hem de Sayın Erdoğan'ın birebir yürüttüğü bir süreç gerçekleşti. Ve buradaki sıkıntıyı biz ilgili makamlara aktardık ve yapılması gerekenleri de işbirliği dahil her türlü alternatif plan olarak onlara sunduk. Ama işte bu e, işbirliğini belli bir olgunluğa eriştirdiğimiz an bir anda e, Bağdat'ta bir patlama gerçekleşti önceki dönemde. Yine aynı şekilde Erbil'e bir saldırı gerçekleşti ve orada birileri e, bir konuda e, ayar vermek istedi. Yani e, bu üçlü yakınlaşmayı, yani Erbil, Bağdat ve Ankara yakınlaşmasını bozmak ve bölgedeki meydana gelecek terörle mücadeledeki e, gelişmeleri de engellemek adına. Ve bana göre bunu da e, merkezi yönetim açısından başardı. Çünkü olgunluğa erişti dediğimiz süreç bir anda e, duraksama dönemine girdi. Fakat bu süreç içerisinde merkezi yönetimin Türkiye ile daha yakın ilişki kurduğu ve gerçekten Sincar'a yönelik operasyonda da birlikte hareket etmek istediği bir dönem yaşadık.
E, bunda da şüphesiz e, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Kandil'deki bizim o e, terör unsurlarını baskılamamız sonucu oluşan ortamdan aldığı zararlar ve yaralar e, çok etken e, bu karar almasında. İşte bana göre bu süreci e, engellemek adına dün akşam e, hem e, Erbil Havaalanı'na hem de Başika üssüne bir saldırı gerçekleşti. E, bu saldırının arka planında ne var, e, kimler var derseniz ben hemen size Biden'ın e, o meşhur sözünü hatırlatırım. E, iktidar koltuğunu aldıktan sonra eski Amerika dönüyor şeklindeki vurgusunu dikkatle okumak gerekir. Zira bu eski Amerika'nın e, bölgedeki varlığıydı. E, Trump döneminde e, belli bir süreçte e, duraksama dönemine giren ama e, McGurk denilen kişinin bölgeye gelmesiyle bir anda hareketlenen bir süreçti. Bu eski Amerika'nın zaten en büyük taktiği de bölgede sürekli terörün e, ön plana çıktığı, kaosun e, zirve yaptığı ve bu tür ilişkilerin de olmaması için farklı e, mekanizmaları devreye soktuğu bir süreçti. Ben o sürecin yeniden başladığı kanaatindeyim ki keza hani Türkiye'ye kasteden örgütleri sormuştunuz. İşte burada Haşdi Şabi adı geçen örgüt, P K K yine adı geçen örgüt ki Amerika tarafından son günlerde köpürtülmeye çalışılan argo tabirle D A H'ı da biz denklemin içerisinde dahil edebiliriz. Bunların hepsini bir araya getirdiğiniz takdirde hani e, usul, yöntem ve bölge sorununa baktığınız takdirde Haşdi Şabi daha çok ön plana çıkıyor. Ve Haşdi Şabi İran denklemini de işin içine katarsanız e, yeni bir aktör mü var sahada diye sorgulamakta fayda olduğunu özellikle vurgulamak isterim. İşte o aktörü biz aslında yakın zamanda Sincar'da görmüştük. Hatırlayalım, Sincar'la anlaşması sağlandıktan itibaren bir anda Amerika o bölgede varlık e, üretmeye çalışırken bir anda İran işin içine girdi, denkleme girdi ve yüzlerce binlerce Haşdi Şabi bölgeye getirerek orada doğrudan Türkiye'de falan açıklamalarda bulundu.
Evet.
Dolayısıyla bu kirli işbirliğini özellikle vurgulayarak burada esas hedefin Türkiye olduğunu belirtmekte e, büyük fayda var. Ama tabii e, İHA ve SİHA'larımız hemen olaydan sonra devreye girdiler. Şu an merkezi yönetimin yine bölgede yapmış olduğu çalışmalar var. Yakın zamanda bu saldırının kimleri tarafından yapıldığı ve amacının ne olduğu çok net ortaya çıkacaktır ama ben ilk okum olarak burada doğrudan hedefin biz olduğunu ve esas hedefin de terörle mücadelede bundan sonra olacakların önüne geçmek olduğunu vurgulamak isterim.
Peki efendim, devam edeceğiz. Şimdi Can Acun, hemen size sözü vereceğim ama e, Sayın Coşkun Başbuğ çok önemli bir hususa dikkat çekti. O da Haşdi Şabi. Şimdi bizim bir dosyamız var. Bir onu e, girelim, ondan sonra e, devam edelim isterim. E, sizin için de uygunsa. Irak'ın e, Erbil kentindeki son saldırıların ardından değerli izleyenler, gözler yeniden Haşdi Şabi örgütüne çevrildi. Çok sık duymaya başladık bu örgütün ismini. İran'a yakınlığıyla bilinen ve ağırlıklı olarak Irak'ta saldırılar gerçekleştiren Haşdi Şabi nasıl kuruldu? Bugüne kadar nasıl bir süreçten, süreçten geçti? Şimdi bu soruların yanıtını haberimizde alacağız. Sonrasında değerlendireceğiz. Haberimizde izleyelim.
Suriye'de de varlık gösteren ancak özellikle Irak'ta eylemlerde bulunan Şii milis gücü Haşdi Şabi örgütü bir kere daha gündemde. Haşdi Şabi, Türkçe adıyla Halk Seferberlik Güçlerinin büyük bölümü Şii milislerden oluşuyor. Örgüt, DAEŞ terör örgütünün Irak'ta iki bin on dörtte Musul'u ele geçirmesinin ardından Irak'ın Şii dini lideri Ayetullah Sistani'nin fetvası sonrası kuruldu. Sistani'nin çağrısıyla farklı milis güçleri Haşdi Şabi çatısı altında toplandı. Halkın önemli bir bölümünün desteğini kazanan örgüt ağır insan hakları ihlali eleştirileri de aldı. Bunlardan biri iki bin on beşte Sünnilerin yoğun yaşadığı Tikrit'in terör örgütü DAEŞ'tan geri alındığı operasyondu. Dönemin Başbakanı Haydar el-İbadi, Amerika Birleşik Devletleri'nin baskıları neticesinde Haşdi Şabi'nin devletin kontrolü dışında hareket etmesini engellemeye yönelik adımlar attı. Resmi olarak tanınan Haşdi Şabi, bağımsız bir birim olarak Irak güvenlik sisteminin bir parçası haline getirildi. Bölgede asker ve polis kontrolü dışında hareket eden örgüt, emir komuta zincirine uymayarak kendi başına hareket etmeyi tercih etti. Örgütün İran'la güçlü bir ilişkisi var. Haşdi Şabi bünyesindeki milislerin büyük bölümünün İran Devrim Muhafızları tarafından teşkilatlandırıldığı biliniyor. On binlerce silahlı gücü olan örgüt şimdi A B D ile Irak hükümeti arasında gerilimin en önemli sebeplerinden. Örgüte bağlı gruplar defalarca Irak'ta uluslararası koalisyona bağlı nakliye araçlarına saldırdı, A B D üslerini hedef aldı. Saldırılar hakkında yetkili merciler tarafından soruşturma açılmasına rağmen soruşturmaların hiçbiri tamamlanmıyor. Örgüte karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin son dönemdeki en büyük darbesi Bağdat Havalimanı'na yönelik üç Ocak iki bin yirmide düzenlediği saldırı oldu. Saldırıda İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani ile Haşdi Şabi örgütünün başkan yardımcısı Ebu Mehdi el-Mühendis öldü. Bu saldırının ardından Haşdi Şabi A B D üslerine saldırılarını artırdı. Örgüt, Amerika Birleşik Devletleri dahil tüm koalisyon güçlerinin bölgeden ayrılmasını istiyor. Kurulduğu günden bu yana varlığını artıran örgütün bölge için büyüyen bir tehlike olduğu değerlendiriliyor.
Evet, Haşdi Şabi örgütüne dair ayrıntıları haberimizde bu şekilde izledik. Ee, Can Acun, ne dersiniz? Şimdi elbette sadece Haşdi Şabi'yi konuşmuyoruz ama önemli bir aktör olarak sahada olduğu belli ve bizimle aynı tezleri paylaşmadığı da aşikar. aşikar. Ee, şimdi sahada P K K var, D A E Ş var, Haşdi Şabi var. E, bir tarafta Erbil var ve merkezi hükümet var. Bir de bizim hassasiyetlerimiz var. Bu minvalde nasıl değerlendirmek lazım? Başika üssünün bulunduğu o stratejik alanı da hesaba katarsak.
Evet. Belki şunu söyleyerek başlamak gerekiyor. Yani Haşdi Şabi dediğimiz yapılanma tek bir e, yapılanmadan, tek bir örgütlenmeden oluşmuyor. İçinde irili ufaklı çok sayıda farklı askeri grup var. Birçok e, Irak'taki e, siyasi oluşum veya pozisyonun kendine ait milisleri var ve bunlar işte Sistani'nin DAEŞ'e karşı mücadele çağrısıyla Haşdi Şabi altında birleştirildi ama e, ardından da bu farklı emir komuta zinciri, farklı yapılar e, devam etti. Özellikle İran'ın devrim muhafızlarının ve Kudüs güçlerinin etkisi altında olan yapılanmalar Haşdi Şabi'yi daha fazla şu anda kontrol ediyor gibi gözükse de işte Sadr gibi, Sistani gibi yapılara ait de silahlı çok sayıda unsurlar var Haşdi Şabi altında faaliyet gösteren. Ancak özellikle kuzeyde e, Peşmerge'ye yakın temas hatlarında konuşlanmış unsurlar ve Türkiye karşıtı yapılanmaların İran tarafından kontrol edildiğini biliyoruz. Bu yapılar daha önce de Türk askerlerini Başika başta olmak üzere çok defalarca tehdit ettiler. Türk ordusunun buradan e, çıkması için mücadele ettiler ve e, Türkiye'ye, Türk askerlerine, Başika'ya saldırı yapacaklarını ilan etmişlerdi. Özellikle e, Türkiye'nin Afrin Harekatı sırasında çok sayıda Şii milis unsurun e, öldürülmesi ki o dönemde hatırlarsanız P K K'ya kalkan olabilmek adına bölgeye gelip Nubul Zehra üzerinden konuşlanmışlardı ve bunlar Türk ordusu tarafından etkisiz hale getirildi. Burada önemli sembol isimler de vardı. Onların intikamını alacaklarını hep ifade ediyorlardı. Şimdi Başika'ya yapılan bu füze saldırısının ardından e, çeşitli sosyal medya platformlarında e, Afrin'in intikamını aldık şeklinde Haşdi Şabi'ye yakın unsurların ifadeleri var. Dolayısıyla buradaki saldırının Haçlı tarafından yapılmış olma ihtimali ki füzelerin atıldığı bölgede Haşdi Şabi'nin kontrolünde olduğunu değerlendirdiğimizde ciddi anlamda önemli. E, tabii Başika neden önemli ve Haçlı unsurları neden Başika kampının boşaltılmasını istiyorlar? Bu tabii temelde özellikle Musul'la alakalıydı. E, Musul'un DAEŞ'ten kurtarılması sürecinde Türk ordusu çok önemli bir rol üstlendi. Burada Musul'un kendi evlatları, Haşdi Vatani unsurlarını eğiterek bölgede bir e, Sünni dengesinin de oluşması sağlanmak isteniyordu. Ancak o dönemde Haçlı unsurları Amerikan ordusunun e, desteğiyle bölgeye girmek ve Musul'u tamamen kendi kontrollerine almak çabasındalardı. E, bir nevi burada mezhepçi bir anlayışla da meseleye yaklaşıyorlardı ve Türk ordusunun bölgeden çekilmesini arzu ediyorlardı. Ancak bu gerçekleşmedi. E, son dönemde Sayın Başbuğ'un ifade ettiği gibi Sincar meselesi de çok önemliydi. Bunu da belki altını çizmek gerekiyor. Burada Erbil-Bağdat arasında yapılan Ankara'nın da yönlendirmesiyle ki Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle bir anlaşma yapıldı ve Sincar'dan P K K unsurlarıyla birlikte Haşdi Şabi unsurlarının da çekilmesi kararı alındı. Ancak Haşd'ın buna direndiğini biliyoruz. Özellikle İran'ın bu bölgeyi Suriye'ye ulaşmak için bir lojistik kanal olarak kullandığını ve bölgedeki Haşdi Şabi varlığının devam etmesine ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Bu anlamda P K K ile Haşdi Şabi arasındaki ilişkinin, angajmanın daha da güçlendiğini ve Türkiye'nin olası bir askeri harekatına ya da Irak ordusunun bölgede konuşlanmasına karşı direnç göstermeye başladılar. E, binlerce Haçlı unsuru bölgeye e, Bağdat'ın e, isteğinin dışında konuşlanmaya başlandı ve olası bir Türk askeri harekatına karşı direnç gösterme çabası içerisinde oldular. Özellikle K C K üst yönetimi ile İran arasında, Haşhabi arasında yakın bir ilişki, angajman geliştiğini de görüyorduk. Tüm bunları birlikte okuduğumuzda bölgede son dönemde hem Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki askeri varlığına hem de Türk askeri varlığına karşı bu unsurların hareketlenmeye başladığını, mobilize olmaya başladığını ve çeşitli provokatif saldırılar yapmaya başladığını gördük. Bölgede tabii ciddi bir gerginlik var. Bunun altını çizmek gerekiyor. Özellikle Biden dönemiyle birlikte Irak sahası çok hareketlendi. DAEŞ'in yeniden tezahür etmeye başladığını, bombalı saldırılar yapmaya başladığını, Bağdat başta olmak üzere ki bugün Irak'ta mesela Sadr Mahallesi'nde yine bombalı bir saldırı gerçekleşti. Bununla birlikte işte Erbil'in hedef alınmaya başlanması ciddi anlamda bölgenin hareketlenmeye başladığını bize gösteriyor. E, sahadaki bu gerginlik e, devam edecek diye düşünüyorum. Özellikle Türkiye açısından meseleye baktığımızda terörle mücadele bağlamında hem de Sincar'ın e, belki bir anlamda hedef olacağı bir bağlamda değerlendirmek gerekiyor. Ama aynı zamanda Musul ve Kerkük hattı bağlamında da Başika'nın çok önemli bir askeri e, bir üs olduğunu, konumda olduğunu ve bu bölgedeki askeri mevcudiyetimizi korumamız gerektiğini bir kez daha altını çiziyorum.
Peki, teşekkürler Sayın Can Acun. Şimdi Coşkun Hocam, son olarak size şunu soralım. Ee, bütün bu karmaşık denklem ortadayken, saha bu kadar dinamikken, e, Türkiye hassasiyetleri doğrultusunda nasıl bir yol haritası izler? Kısaca sizden bu değerlendirmeyi alalım.
Fatih Bey, şimdi bizim buradaki yol haritamız belli. Yani Sincar'ın terörden temizlenmesi ve bölgenin toprak bütünlüğünü sağlayacak şekilde tekrar Irak merkezi yönetiminin alana hakim olması. Biz bununla ilgili çok ciddi görüşmeler yaptık ve çok ciddi tekliflerde bulunduk. Dedik ki size eğer gücünüz yetmiyorsa askeri destek verelim. Aynı zamanda ekonominin de sıkıntısını bildiğimiz için ekonomik anlamda da sizi destekleyelim diye Sayın Erdoğan'ın bana göre çok vermiş olduğu açık çek vardı Kazimi'ye. Fakat biz bir takım sahiplerin devreye girmesiyle şu ana kadar bu mesafeyi biz kat edemedik. Ama bunun tabii müsebbibi biz değil, Irak merkezi yönetimidir. Ve e, Irak merkezi yönetimi de işte o bahsettiğim sahiplerin e, tehdidine ve boyun eğdiği kanaatindeyim ki keza o baş, e, Bağdat'taki patlamalar boşuna yapılmıyor. Ve bölgede bütün denklem kaos üzerine kurulu. Şimdi Amerika'nın, hani eski Amerika'nın tavrına bölgede baktığınız takdirde bir tavşan tazı denklemini görüyordunuz. İşte DAEŞ e, ve P K K, Y P G gibi yapılar. P K K, Y P G'yi meşrulaştırmanın yolunu DAEŞ'ler aradı Amerika. Ama şimdi e, Trump döneminde tavşan elden gitti. Elde kalan tek şey tazıydı. Acilen tavşanın tekrar yerine konması gerekir. Bunun için e, ben az önceki konuşmamda DAEŞ'in yeniden köpürtülmeye başladığı şeklinde vurgulamayı yaptım. Ama aynı zamanda sahada bir de Haşdi Şabi var ve bütün bunların hepsinin de bana göre ortak birleştiği nokta Türkiye. E şimdi biz Sincar'a bir operasyonu, hani Irak merkezi yönetimi ve eğer Kürt bölgesel yönetiminden herhangi bir e, karşılık bulamazsak tek başına yapmak durumunda kalacağız.
Evet.
Hatta biz e, Gara operasyonundan sonra bundan sonraki harekat Kandil'e mi olur, e, Sincar'a mı olur mu tartıştık.
İşte bu durumda e, Türkiye bana göre önümüzdeki günlerde eğer e, yeterli desteği bulamazsa sahadaki esas hakim olan ülkeler, e, yani Irak'tan e, kastım Kürt bölgesel yönetiminden tek başına bölgede bir harekat ve operasyon yürütmek durumunda kalacak. İşte bu durumda Sincar'da karşısına çıkacak olan İran ve Amerika gibi iki gerçek var. E, bunlara karşı vereceğiniz mücadele var. Ben e, süreç içerisinde Türkiye'nin bu e, kararlılıktan asla geri adım atmayacağını özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü siz eğer Kandil'de e, belli bir noktaya işi getirmişseniz ve nihayetinde sadece ülkede değil komşu topraklarda da terörün sonlandırılmasını arzu ediyorsanız Sincar'a bir operasyon şart. İşte bana göre bunun korkusuyla sürekli Türkiye'ye gözdağı vermenin, sürekli Türkiye'ye bir takım mesajlar vermenin arayışı içinde bahsettiğimiz emperyal yapılar. Ve e, bu patlamaları da bu anlamda okumak gerekir.
Evet.
Ama ben önümüzdeki süreçte yeniden bir değerlendirmeyle e, artık bölgede bir olası harekatın da konuşulacağını düşünüyorum. E, zira Türkiye ne Başika ne başka otuz yedi tane üst bölgemiz var. Hiçbirinden geri adım atma niyetinde değil. Çünkü biz burada terörü sonlandırmaya kararlıyız ve bu yönde de e, ciddi planlarımız var. Ümit ediyorum e, merkezi yönetim ve Kürt bölgesi yönetiminden de arzu ettiğimiz desteği buluruz. Bulduğumuz tak, e, takdirde zaten iş çok daha kolaylaşacaktır. E, sürece çok daha kolay erişeceğiz. Ama olmadığı takdirde de kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle.
Peki efendim, e, Türkiye'nin sınır güvenliği için önemli bir noktanın hedef alındığı bu saldırıyı ve saldırının ötesinde bunun perde arkasını değerlendirdik. Çok kıymetli iki isimle, terör ve güvenlik uzmanı Sayın Coşkun Başbuğ ve SETA Dış Politika Araştırmacısı Sayın Can Acun'a bir kez daha teşekkür ederiz. Sağ olunuz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ve efendim devam ediyoruz koronavirüsle mücadeleyle. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca sosyal medyadan yaptığı paylaşımda son iki günde açılan aşı kapasitesinin çok az bir bölümüne randevu alındığını belirtti değerli izleyenler. İşte o e, sosyal medyadan, Twitter'dan paylaştığı hesap karşınızda. Son iki günde açılan aşı kapasitesinin çok az bir bölümüne randevu alındı. Hastanelerimizde gece saat yirmi dörde kadar aşı randevusu verilmektedir. Gündüz vakit bulamayanlar için iftardan sonra aşı olma imkanı var. En önemli silahımız aşı. Sıranız gelmişse vakit geçirmeden aşı olun e, mesajını verdi. İşte bu çok önemli değerli izleyenler. Bunun nabzını tutacağız şimdi. E, aşı sırası gelenler ve aşı yaptırmak üzere özellikle bu Ramazan döneminde iftar sonrasını bekleyenler için akşam saatlerinde de aşılama yapılıyor. Bu hastanelerden biri de Adana Şehir Hastanesi. Koronavirüse karşı aşılama için gece yarısına kadar randevu var. Şimdi hemen Adana'ya gideceğiz. Bütün bu anlattıklarımı yerinden öğreneceğiz. Muhabir arkadaşım Fatma Er bizi bekliyor bir aşılama odasında muhtemelen. Hemen sözü Fatma'ya bırakalım. Yerinden öğreneceğiz şimdi.
Fatih Çimen, koronavirüs hızla yayılıyor. Vaka sayılarında artış yaşıyor, yaşanıyor. Koronavirüsten korunmanın yoluysa aşılanmadan geçiyor. Bu anlamda Adana Şehir Hastanesi'nde de aşılama çalışmaları hızla devam ediyor. Gece saat yirmi dörde kadar aşılama çalışmaları devam ediyor. Şu dakikalarda da aşı önceliği grubunda olan bir kişiye aşısı yapılıyor. Bu anlamda Ramazan ayının gelmesiyle birlikte aşılamada da aşılama randevusu alanlarda da bir azalma vardı. Bu konuyla ilgili olarak da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Son iki günde açılan aşı kapasitesinin çok az bölümüne randevu alındı. Hastanemizde gece saat yirmi dörde kadar aşı randevusu verilmektedir. Gündüz vakit bulamayanlar için iftardan sonra aşı olma imkanı var dedi. En önemli silahımız aşı, sırası, sıranız gelmişse vakit geçirmeden aşınızı olun mesajını vermişti. Bu anlamda da Şehir Hastanesi'nde aşılama çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. İşte salgından korunmanın yolu da bu aşılama çalışmalarından geçiyordu. Toplumsal bağışıklığın oluşması için toplumun yüzde altmış yetmişinin aşı olması gerekiyor. Bu anlamda da aşı sırası gelenler, öncelikli grupta olanlar geliyorlar ve hastanelerde aşılarını oluyorlar. Bu anlamda altmış beş yaş üzeri, yine öğretmenler, yine emniyet grupları, yine basın mensupları öncelikle aşı grubunda yer alan gruplar. İşte sırası gelenler de randevusunu alıp da sırası gelenler de hastanelere başvuruyor ve randevularını oluyor. Hakikaten aşılama çok önemli. Toplumsal bağışıklığın oluşması anlamında çok önemli. Şu dakikalarda da Adana Şehir Hastanesi'nde yine aşı önceliği gelen bir vatandaşa hemşireler tarafından aşı, aşısı yapılıyor. Ee, öncelikle randevu alınıyor. Daha sonra hastaneye geliyorlar aşı sırası gelenler. Onay formu dolduruluyor ve odaya geldikten sonra sorgulaması yapılıyor. Aşı e, yapılmaya uygun e, raporu alındıktan sonra bu kişinin aşısı yapılıyor. Şu dakikalarda yine bir beyefendinin aşısı yapıldı. Hemen soralım ona. Efendim merhabalar. Akşam saatini tercih ettiniz, gece saatlerine. Neden? Öncelikle ne, ne hissettiniz aşıdan?
Herhangi bir acı falan yok. Yani gayet normal. Ee, şöyle akşam saatleri gündüz hem Ramazan ayı olması dolayısıyla hem de yoğunluk olması dolayısıyla akşam saatlerini tercih ettik. Şehir hastanesinde de zaten gece saat on ikiye kadar sürekli bu hizmetin verildiğini bildiğimiz için daha önceden randevuyu alıp gelip aşımızı olduk. Çevremizde tabii çok fazla kronik rahatsızlığı olanlar, yaşlar var. Hem onlara zarar vermemek için hem de kendimize zarar vermemek için bu aşıyı bir an önce olmayı herkese öneriyorum.
Siz de oldunuz, geçmiş olsun. İşte hem ailemizi hem çevremizi hem de toplumumuzu korumak için aşı olmak gerekiyor ve bu anlamda aşı sırası gelenler de randevularını alıyorlar ve hastaneye gelerek aşılarını olduklarını söyleyelim ve sözü size bırakalım.